İyi günler kankalar. Tarih iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi, on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz bir T L otuz sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz dört T L iki kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin yüz bir T L kırk dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz dokuz T L yetmiş kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi üç T L otuz üç kuruş. Platinin satış fiyatı sekiz yüz doksan yedi T L seksen beş kuruş. Çeyrek altın, üç bin beş yüz altmış üç T L altmış iki kuruş. Yarım altın, yedi bin yüz yirmi yedi T L yirmi beş kuruş. Tam altının fiyatı on dört bin iki yüz elli dört T L elli kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on dört bin beş yüz on dokuz T L yirmi kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum, BIST otuzun fiyatı dokuz bin beş yüz seksen virgül yirmi bir, BIST yüzün fiyatı dokuz bin doksan yedi virgül on beş, BIST Sinai, on dört bin dört yüz dokuz virgül otuz beş. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon dokuz yüz elli dört bin doksan bir T L. Ethereum'un fiyatı yüz yedi bin beş yüz elli iki T L. Avax'ın fiyatı bin üç yüz otuz sekiz T L kırk iki kuruş. Tether'ın fiyatı otuz bir T L elli dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz bir T L elli beş kuruş. Ripple'ın fiyatı yirmi T L on yedi kuruş. Cardano'nun fiyatı yirmi üç T L on dört kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış dört bin yüz seksen üç T L. Maker'ın fiyatı altmış altı bin beş yüz seksen bir T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yüz yirmi üç virgül sıfır iki artışla Flokitri sıfır T L yetmiş virgül yirmi bir artışla Shipturi sıfır T L kırk beş virgül altı artışla P P T R Y sıfır T L yirmi yedi virgül elli iki artışla Hotri on bir kuruş yirmi iki virgül otuz beş artışla Launchtry bir kuruş on dokuz virgül altmış altı artışla Dogetri dört virgül elli beş T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Gaziantep on bir virgül doksan altı, Muğla sekiz virgül kırk yedi, Manisa on üç virgül kırk beş, Malatya on virgül sıfır üç, Balıkesir on iki virgül doksan sekiz, Nevşehir on beş virgül elli altı, Şanlıurfa on iki virgül doksan üç, Tekirdağ on iki virgül altmış dört, Kilis on üç virgül on üç, Rize yedi virgül yirmi üç, Giresun iki virgül on dört, Hakkari eksi bir virgül on iki, Mardin on virgül elli dokuz, Denizli on yedi virgül yirmi bir, Isparta on virgül otuz yedi, Kars beş virgül yirmi beş, Ordu dört virgül yirmi sekiz, Burdur on dört virgül otuz dokuz, Erzurum altı virgül seksen iki, Ardahan eksi sıfır virgül on dokuz, Düzce on beş virgül altmış sekiz, Şırnak pazar kapalı altı virgül beş. Pazartesi parçalı az bulutlu sekiz virgül elli sekiz. Salı açık dokuz virgül yirmi bir. Bingöl pazar kapalı altı virgül sıfır dokuz. Pazartesi açık yedi virgül sıfır dört. Salı açık sekiz virgül kırk beş. Bayburt pazar kapalı üç virgül yirmi üç. Pazartesi parçalı az bulutlu dört virgül altmış yedi. Salı açık altı virgül sıfır yedi. Bolu pazar hafif yağmur yedi virgül doksan yedi. Pazartesi açık on bir virgül on altı. Salı kapalı on üç virgül otuz yedi. Tokat pazar kapalı altı virgül on sekiz. Pazartesi hafif yağmur yedi virgül doksan bir. Salı açık on virgül beş. Kayseri pazar hafif yağmur dört virgül yetmiş altı. Pazartesi parçalı az bulutlu on virgül seksen altı. Salı açık on üç virgül altmış üç. Kars pazar kapalı üç virgül elli beş. Pazartesi parçalı bulutlu dört virgül on beş. Salı az bulutlu beş virgül sıfır altı. Bartın pazar kapalı sekiz virgül yirmi altı. Pazartesi parçalı bulutlu on virgül yetmiş dokuz. Salı kapalı on beş virgül doksan beş. Adana pazar az bulutlu on altı virgül yetmiş yedi. Pazartesi açık on yedi virgül yirmi bir. Salı parçalı bulutlu on dört virgül seksen iki. Sakarya pazar parçalı bulutlu on üç virgül on sekiz. Pazartesi açık on beş virgül elli dokuz. Salı kapalı on üç virgül kırk beş. Tekirdağ pazar kapalı on virgül elli üç. Pazartesi açık on bir virgül kırk iki. Salı kapalı on virgül altmış üç. Gaziantep pazar kapalı sekiz virgül on üç. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül elli beş. Salı açık on iki virgül altmış dört. Giresun pazar kapalı eksi sıfır virgül sıfır dört. Pazartesi hafif kar yağışlı sıfır virgül yetmiş üç. Salı az bulutlu bir virgül yetmiş bir. Karaman pazar az bulutlu sekiz virgül sekiz. Pazartesi açık dokuz virgül altmış altı. Salı açık dokuz virgül sıfır yedi. Elazığ pazar kapalı altı virgül otuz altı. Pazartesi açık sekiz virgül kırk altı. Salı açık on bir virgül sıfır yedi. Mersin pazar açık on beş virgül yetmiş yedi. Pazartesi açık on beş virgül seksen üç. Salı parçalı az bulutlu on beş virgül otuz üç. Kahramanmaraş pazar kapalı iki virgül altmış yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu yedi virgül kırk dört. Salı açık dokuz virgül yirmi beş. Erzincan pazar kapalı altı virgül on üç. Pazartesi açık yedi virgül beş. Salı açık sekiz virgül altmış bir. Nevşehir pazar hafif yağmur yedi virgül doksan altı. Pazartesi hafif yağmur on virgül otuz sekiz. Salı açık on iki virgül seksen sekiz. Batman pazar kapalı on virgül yetmiş dört.
Pazartesi açık on bir virgül kırk bir. Salı açık on üç virgül altmış sekiz. Antalya Pazar açık on altı virgül sıfır yedi. Pazartesi açık on beş virgül otuz üç. Salı hafif yağmur on beş virgül doksan iki. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Pençe Kaplan bölgesinde P K K'lı teröristlerin sığınağı tespit edildi yüz yedi. Dönem Özel Güvenlik Sınavı, Ö G G, sonuçları ne zaman açıklanacak? Son dakika. Mahmud Abbas, Ankara'ya geliyor. Dünya saatlerine baktığımızda, Pasifik, Funafuti iki Mart iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi. Asya, Katar iki Mart iki bin yirmi dört on dört yirmi. Indian, Mayotte iki Mart iki bin yirmi dört on dört yirmi. Asya, F M alt çizgi Pen iki Mart iki bin yirmi dört on sekiz yirmi. Asya, Baku iki Mart iki bin yirmi dört on beş yirmi. Europe, Ulyanovski iki Mart iki bin yirmi dört on beş yirmi. Amerika, Mikelon iki Mart iki bin yirmi dört sekiz yirmi. Antarktika, Davis iki Mart iki bin yirmi dört on sekiz yirmi. Amerika, Lover alt çizgi Princess iki Mart iki bin yirmi dört yedi yirmi. Antarktika, Vostok iki Mart iki bin yirmi dört on yedi yirmi. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk nokta dört bir, motorin kırk nokta altı altı, gaz otuz altı bin yüz yetmiş beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep burcu kendinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Zihninizi ve eşyalarınızı toparlamak, dağınıklığın getirdiği olumsuz hisleri ortadan kaldırabilir. Aslında konuların değil, bakış açısı ve bu konuların üzerinde harcanan zamanın önemli olduğunu fark edebilirsiniz. Aslan burcu ertelediğiniz işleri tamamlamak isteyebilirsiniz. Bazen mükemmel olan yapabildiğiniz kadarıdır. Bir sınır koymak, keskin bir çizgi belirlemek yerine o ana ve o anda olabilene odaklandığınızda çevresel faktörlerin olumsuz etkilerini yönetmeniz kolaylaşacaktır. Balık burcu iyi verim almak için tercih edilen Nadas yöntemi, sadece tarımda değil hayatın içinde de benzer sonuçlar verebilir. Bugün dinlenmeyi, daha az düşünmeyi ve her zaman yaptığınız gibi akışın keyfini sürmeyi seçmelisiniz. Odaklanacağınız konuyu doğru seçmek ve burada doğru hamleler yapmak için öncelikle odaklanma sorununu çözmenize engel olan durumu ortadan kaldırmalısınız. Başak Burcu kendiniz için neler istediğinizi düşünüp yazabilirsiniz. Bu kimi zaman yoğun bir tempo gerektirirken kimi zaman da sakinliği, anda kalmayı gerektirebilir. Dikkat dağınıklığı ve odaklanma ile ilgili sorun yaşıyorsanız bugün yoğun bir tempoya girmek için kendinizi fazla zorlamamalısınız. Boğa burcu beklentilerinizi dizginlemeyi öğrenmelisiniz. Hayatınızı zorlaştıran ilişkiler, işler söz konusu olduğunda para ya da mutluluk kazanmanız da zorlaşacaktır. Bugün bir muhakeme yapın ve bu zorluğa neden olan hislerinizle, gündemlerinizle vedalaşın. Kova burcu önümüzdeki günlerin planını yaparken son zamanlarda ne hissettiğinizi, neler yaptığınızı ve nelerle karşılaştığınızı da hesaba katmalısınız.
Büyük bir çanta kullanmak kolaylık gibi görünse de gereğinden fazla yük taşımanıza neden olabilir. Bunu hem gerçek hem de mecaz olarak düşünün ve kendinize buna göre bir plan oluşturun. Kova burcu günlük burç yorumları. Beklenmedik olaylara hazırlanın. Hoş sürprizlerle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. En önemlisi, partneriniz sizin için özel bir şey hazırlıyor. Ama beklentilerinizi fazla yüksek tutmayın ve gelen ne olursa olsun müteşekkir olun. Arkadaşlarınız size son derece olumlu davranacak. Özellikle olası partnerler sizi beğenecek ve ışıltılar saçan hareketlerinizin cazibesine kapılacaklar. Oğlak burcu çevrenizdeki insanların görüşleri ya da davranışlarının sizi ne kadar etkilediğini düşünebilirsiniz. Bir olumsuzluk ya da huzursuzluk hissettiğinizde bunu yok saymayın ya da farklı bir hamle yapmayın. Bazen bazı konuların çözülmesi değil, tamamen kapatılması gerekir. Terazi burcu yalnız kalmak isteyebilirsiniz. İlişkilere dair düşüncelerinizi netleştirmek adına biraz kenarda beklemeniz ve yaptıklarınızın neticelerini anlamanız gerekebilir. Miras veya hak sahipliği gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Yay burcu zamanı iyi ve verimli geçirmek. Mutluluğu bir koşula değil hayatın akışına bağlamak önemlidir. Bugün bunu başarabildiğiniz günlerden biri olabilir. Belli bir yere uzunca süre bakmak fiziksel olarak da ruhsal olarak görüş açınızı bozabilir. Yengeç burcu kafanızın içindeki konuşmaları dışa vurmak isteyebilirsiniz. Ancak bu sefer kendi düşündüğünüz karşılıkları değil, muhatabınızın söyleyeceklerini duyacağınızı unutmamalısınız. Bu konuyu bir kenara bırakarak iyi hissettiren yerlerde bulunmayı, hobilerinizle ilgilenmeyi tercih etmeniz bugün daha iyi karşılıklar almanıza yardımcı olabilir. İkizler burcu fiziksel gücünüzü zorlamamalısınız. Ağır hareketler yerine sakin bir yürüyüş yapmak size daha iyi hissettirebilir. Bazen gün, o gün değildir. Kendinizi bu yüzden bir kaybın içinde gibi görmek yerine o güne dair düşüncelerinizi, hamlelerinizi nasıl geliştireceğinize odaklanmalısınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.